Arkadaşlar bizim kanalımız burada ve şimdi oyunumuz da burada. Şimdi ne yapıyoruz? Lol bebeklerle saklanbaç oynayacağız. Zeynep Naz, ben ve lol bebekler saklanbaç oynayacağız değil mi Zeynep Naz? Tamam. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Zeynep Naz'la birlikte bebekleri saklayalım. Gel buraya Zeynep Naz. Biz bebekleri saklayacağız. Sonra annesi bize sıcak soğuk sıcak soğuk diyerek onları bulmamızı sağlayacak. Şimdi videomuzu durdurup saklayacağız. Siz de bize yardımcı olun oynarken, olur mu? Hadi bakayım. Arkadaşlar şimdi ee, annesi, Zeynep Naz'ın annesi bebekleri sakladı. Biz de sıcak soğukla bulacağız değil mi Zeynep Naz? Biz hiç bebeklerin nerede olduğunu bilmiyoruz ama, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi arayalım. Gel, gel, gel.
Sıcak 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 sıcak.
Sıcak diyor.
Ah, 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 bir.
Aha, Zeynep Naz. Evet, göster, göster, göster.
Evet. Lol bebeğin birini bulduk. Tam onu onu evet oraya koyalım.
Tamam gel şimdi. Gel buraya. Evet, aferin kızıma gel.
Şimdi diğerini bulacağız.
Şimdi bir diğerini bulacağız. Tut elimden, elimden tut.
Diğeri nerede ki? Ah. Hmm, sıcak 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 sıcak.
Ah, onu, onu da göster Zeynep Naz.
Evet. Diğerini de buldular.
Anneye göster.
Evet. O iki.
Hadi onu da koy, onu da koy.
İkincisini bulduk. Lol bebeğin ikisini bulduk.
Evimiz de çok dağınık çünkü evde kal diyoruz ve evde kalınca da bütün oyuncaklar dağılıyor.
Şimdi üçüncüye geldik. Soğuk soğuk soğuk.
Üçüncü nerede? Soğuk diyor Zeynep Naz.
Soğuk soğuk soğuk.
Gel gel gel. Tut elimden.
Çok soğuksunuz çok.
Çok soğuk soğuk soğuk.
Çok soğuk. Nerede olabilir? Çok soğuk çok soğuk.
Hmm, acaba yastık arkası mı?
Hmm. Biraz sıcak biraz sıcak. Sıcak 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 sıcak. Aa! <laughs> Üçüncüyü de buldular.
Aa, göster anneye. Anneye göster.
Evet kaldır bana. Evet onu da koyalım. Evet üç oldu.
Zeynep Naz.
Hmm.
Zeynep Naz acaba? Hmm.
Ilık ılık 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 ılık. Sıcak sıcak yanıyorsunuz. Yanıyor. Ah dördüncüyü de bulduk ya.
Aa! Zeynep Naz.
Hmm, dördüncüyü bulduk. Beşinciyi bulacağız şimdi. Soğuk soğuk buz gibisiniz. Buz gibi.
Oo.
Buz gibi. Ilık ılık yaklaşıyorsunuz.
Ah.
Yaklaş. Ah! <laughs> Ay. Buldunuz mu? Evet beşinciyi bulduk.
Evet.
Lol bebek beşinci geldi.
Dur, Zeynep Naz. Acaba başka yastıkların arkasında olabilir mi?
Hmm. Nerede olabilir ki?
Gel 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 gel. Hmm. Burada yok.
Soğuk buz gibisiniz. Soğuk hayır hayır. Soğuk soğuk. Soğuk soğuk soğuk.
Kapının arkasına bakalım gel.
Soğuk soğuk soğuk. Soğuk soğuk soğuk. Sizi bekliyor lol bebek.
Allah Allah.
Sizi bulmanızı bekliyor ama.
Zeynep Naz nerede olabilir acaba?
Soğuk soğuksunuz. Aa yaklaşıyorsunuz.
Üşümüştür.
Evet sıcak. Hafif sıcak. Sıcak sıcak ısındı. Çok sıcaksınız. Çok. Aa evet altıncıyı da bulduk. Evet süper.
Sekiz taneydi değil mi Zeynep Naz?
Evet sekiz tane. Çok soğuksunuz.
Hmm.
Çok soğuk.
Gel koltuğun arkasına bakalım.
Uzaklaşıyorsunuz. Soğuksunuz. Soğuk.
Soğukmuş Zeynep Naz. O zaman o taraflarda mı acaba?
Evet.
Hmm, bakalım hadi gidelim.
Soğuk soğuk anneciğim soğuk.
Gidelim gidelim.
Şi, Ilık, ılık, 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 sıcak, sıcak, yaklaşıyorsunuz, sıcak, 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 sıcak.
Zeynep Naz.
Evet, ah buldu, yedinciyi bulduk, süper.
<laughs> Zeynep Naz. Lol bebeklerle saklanbaç oynuyoruz.
Yedinci lol bebeğimizi de bulduk.
Aa, Zeynep Naz.
Sıra geldi son lol bebeğimiz.
Nerede olabilir acaba? Gel şuraya bakalım. Gel gel.
Ah.
Tamam düzelt.
Tam düzelt kafasını anneciğim.
Tamam.
Heh.
Zeynep Naz bulduk mu? Bulduk de kızım.
Bulduk.
Bulduk.
Şimdi sekizinciyi bulacağız.
Hadi diğerini bulalım gel.
Sizi bekliyor.
Bulduk de bakayım bir.
Acaba nerede olabilir? Evet.
Şöyle bakalım.
Bakalım orada mı, camın önünde mi? Hayır, yok.
Allah Allah.
Soğuksunuz, çok soğuksunuz.
Soğuk mu?
Soğuk, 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 soğuk.
Hmm.
Bence dışarıda da olabilir.
Şöyle bakalım.
Hmm.
Bakalım bakalım.
Çok soğuklaştınız ama buz gibisiniz.
Oo, dur Zeynep Naz.
Buz gibi oldunuz, buz.
Hmm. Bakalım yaklaşınca ılık diyecek mi acaba bize?
Hmm. Isınıyor, evet.
Evet.
Sıcak.
Isınıyormuşuz. Zeynep Naz.
Çok sıcak oldu.
Zeynep Naz.
Kaynar. Evet, çok sıcak.
Zeynep Naz oraya bak.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Oraya bak. Dur.
Bakalım orada mıymış lol bebek? Bakayım orada mı? Göz...
Evet.
Aa, sekizinciyi de bulduk arkadaşlar.
Gel Zeynep Naz.
Süper.
Annen yaklaştırıp göstersin bize.
Benim benim kızım hepsini buldu.
Hadi gel. Gel Zeynep Naz koy bunu da. Zeynep Naz.
Koy bunları. Bunları koyalım.
Şunu koy. Sayalım şimdi.
Bir sayalım hadi. Kaç tane bulduk?
Eksikler mi bakalım.
Kaç tane bulduk?
Tamam şimdi sayalım.
Kaç tane bulduk anneciğim? Gel.
Bak gel. Şimdi ben sayıyorum Zeynep Naz. Gel buraya. Hadi tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Esmer. Evet. Bir tane daha esmer. Sekiz.
Zeynep Naz gel bakayım kucağıma.
Sekiz lol bebeğimiz var. Evet. Süpersiniz.
He? Tamam bir daha oynayalım. Ee, biz ne yapalım biliyor musunuz? Evde kalınca saklanbaç nasıl oynanır? Lol bebeklerle de ne yapabilirsiniz onu gösteriyoruz. Şimdi bir daha saklanbaç oynayacağız biz.
Zeynep saklasın bu sefer.
Şimdilik bu kadar diyelim. Sonra başka bir oyun oynayalım. Lol bebeklerle küçük evde oynayacağız, tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz? Kanalımızı beğeniyoruz. Abone oluyoruz. Videolarımızı da beğeniyoruz.
Zeynep Naz yastığın arkası, altına saklıyor bu arada.
Hmm, evet.
Şimdi kim bulacak onları? Kim bulacak Zeynep Naz onları?
Zeynep Naz kim bulsun?
Kim bulacak anneciğim?
Heh.
Üst üste koy.
Heh. Sakladı, sakladı, sakladı. Biz oyunumuza sonra devam edelim.
Süpersiniz.